Evet, Menemen City takımından Mesut, Fatih ve kızları var yanımızda. Bugün gerçekten çok güzel bir maçtı. Gerçekten inanılmaz oynadınız. Bu zamana kadar izlediğim en iyi Menemen City izlettiniz bize. Rakip güçlüydü, sağlamdı. Kazanmasını bildiniz. Neler düşünüyorsun?
Öncelikle herkese iyi akşamlar diyorum. Ee, biz aslında böyleyiz. Ee, daha çok güçleneceğiz. İlerleyen maçlarda bunu herkes görecektir büyük ihtimalle. Elimizden geleni yaptık. Rakibe takıma da ayaklarına sağlık. İyiler de onlar da. Kazanmayı bildik. İnşallah böyle devam etmeyi düşünüyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Valla güzel bir maçtı. İyi akşamlar öncelikle herkese. Biz dediğimiz gibi daha yavaş yavaş ısınıyoruz. Biz hep rakip olarak oynadık birbirimizle. Hiç böyle hep karşı rakiplerle oynamadık. Biz karşı karşıya oynadık. Hep Fatih abi bana gol attı. O şekilde oynadık. Yavaş yavaş ısınıyoruz. Bir şekilde toparlayacağız artık.
Tebrik ediyoruz.
Toparlamaya devam ediyoruz.
Başarılar diliyoruz önümüzdeki maçlarda.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.